Koca Erciyes, yamaçları karlı, başı dumanlı Erciyes. Ey rüzgar, şimdi hangi yandan esersen es. Biz buradayız, korkmayız, bekleriz. Biz şahin bakışlı paraşütçüleriz. Yiğitlik köprüsünden geceli nice oldu. Mertlik desen en yücesi bizde doğdu. Zaman geldi, gökyüzünde kartal oldu. Düşmanın tepesinde şimşek gibi ineriz. Biz tunç bilekli paraşütçüleriz. Gurur duysun benimle hem anam hem de babam. Eşim, dostum, arkadaşım, yakın akrabam. İçimde yok ne ayrılık acısı ne de gam. Son damla kana kadar savaşırız. Biz Türk oğlu Türk komandolarız. Her askere nasip olmaz komando olmak. Gök mavi şanlı bereyi takmak. Şahin olup paraşütle atlamak. Yorulmaz, üşümez, bekleriz biz. Biz tunç bilekli paraşütçüleriz. İşte böyle cesur yürekliyiz biz. Biz göklerin hakimi paraşütçüleriz.